Naklederler ki Hasan-ı Basri'de öyle bir inkisar ve mahviyet hali vardı ki kimi görse kendisinden üstün bilirdi. Bir gün Dicle kenarına gitti. Orada bir siyahiyi gördü. Adamın elinde bir kadeh, yanında bir kadın vardı. Kadehten içiyordu. Hasan-ı Basri, bu adam da benden üstün müdür diye hatırından geçirdi. Ama şeriat şahini hücum ederek böyle birisi benden nasıl üstün olur dedi. Derken ağır yüklü bir sandal çıka geldi. Sandalda 7 kişi vardı. Birden sandal devrildi ve battı. O siyahi hemen koşarak 5 kişiyi kurtardı. Sonra yüzünü Hasan-ı Basri'ye döndürüp, bak ben 5 kişiyi kurtardım. Eğer benden üstün isen şu 2 kişiyi de sen kurtar ey Müslümanların imamı dedi. Bu kırbada şarap değil su var. Şu kadın da oynaşım değil anamdır. İstedim ki acaba zahir gözüyle mi yoksa batın gözüyle mi bakıyorsun? Bu konuda seni imtihan edeyim. Şimdi malum olmuştur ki körsün ve zahir gözüyle nazar etmektesin dedi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri onun ayağına kapandı, özür diledi. Bu kişinin haktan ona gelen bir sefir olduğunu anladı ve ey siyahi, onları deryadan kurtardığın gibi beni de zan ve şek deryasından kurtar dedi. Siyahi, gözün aydın olsun o zaman diye dua etti. Bundan sonra öyle oldu ki hiçbir şekilde kendilerini başkalarından üstün görmezdi. Hatta bir zamanlar bir köpek görmüş ve ilahi beni bu köpek sayesinde yücelt demişti. Biri ona sen mi yoksa köpek mi daha üstündür diye sormuş. O da bu suale şu cevap vermişti. Eğer Allah'ın azabından kurtulabilirsem ondan iyi olabilirim. Aksi halde Allah'ın izzetine andolsun ki o benim gibi bir kişiden daha iyidir. Naklederler ki Hasan-ı Basri'nin kulağına falan kişi seni gıybet etti diye bir söz ulaşınca hemen bir tabak üzerine koyduğu birkaç hurmayı o kişiye göndererek özür dileme sadedinde haber aldığıma göre kazanmış olduğun sevapları benim amel defterime nakletmişsin. Bundan dolayı seni mükafatlandırmak istedim. Seni hakkıyla mükafatlandıramadığım için mazur gör diye haber gönderdi. Hasan-ı Basri'nin şöyle dediği nakledilir. 4 kişinin sözüne taaccüp etmişimdir. Çocuk, muhannes yani enşin, Yani eşcinsten, sarhoş ve kadın. Bir kere yolumun uğradığı bir muhannesten, eşcinsten elbisemi sakındırıyorken bana, "Üstad, henüz bizim halimiz açıklık kazanmamıştır. Elbiseni benden sakındırma. Zira ikinci haldeki işlerin ve biraz sonra vaki olacak şeylerin ne olacağını ancak Allah bilir" dedi. Bir kere çamur içinde düşe kalka yürüyen bir sarhoşa, "Ey biçare, ayağını sağlam bir şekilde bas ki sürçmeyesin" demiş ve şu cevabı almıştım. Bütün bu davalarla birlikte sen ayağını manevi yolda sağlam mı bastığını zannediyorsun? Şayet sarhoş olduğum halde ben düşersem çamura belenir ama kalkar ve yıkanırım. Bu kolay bir iştir. Lakin sen kendi düşüşünden kork. İşte bu muazzam söz bana tesir etmiştir. Bir zamanlar bir meşale götüren bir çocuk görmüş ve bu aydınlığı nereden getiriyorsun demiştim. Çocuk meşaleyi üfleyerek söndürdükten sonra şöyle demişti. Şimdi sen bana söyle, bu aydınlık nereye gitti? Bana bunun nereye gittiğini söylersen, nereden getirmiş olduğumu da ben sana söylerim. Bir kere yüzü ve elleri açık, güzel bir kadın görmüştüm. Hışımlı bir hal ile kocasını bana şikayet ediyordu. Önce yüzünü ört deyince dedi ki, ben bir mahlukun sevgisi sebebiyle öyle sırılsıklamım ki aklım başımdan gitmiştir. Şayet beni durumdan haberdar etmeseydin bu şekilde pazara da çıkacaktım. Bütün bu davalar muvacehesinde onun sevgisi sebebiyle sen de benim şu açık halimi görmemiş olsaydın ne olurdu? Hasan-ı Basri bu sözde hoşuma gitmişti demiştir. Naklederler ki Hasan-ı Basri bir kere kürsüden aşağı inerken bu taifeden birkaç kişiyi yanına alarak geliniz nur saçalım dedi. Diğer taraftan bir gün bu sözün ve yolun ehli olmayanlardan biri onlara yoldaş olmuştu. Hasan ona sen geri dön dedi. Ve yine naklederler ki bir gün yaranına ve ahbaplarına Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesine benziyorsunuz dedi. Ve onlar da buna sevindi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri sadece şekil ve reviş bakımından diyorum, başka bakımdan değil. Şayet siz sahabeyi görmüş olsaydınız hepsi gözünüze deli divane görünürdü. Eğer onlar sizi görmüş olsalardı sizden hiçbirinize Müslüman demezlerdi. Çünkü onlar önde gidiyor, Rahman at üzerinde yol alıyor ve kuş gibi yel gibi uçuyor.
Biz ise sırtı yağır olmuş eşekler üzerinde oturup kalmışız dedi. Naklederler ki Hasan-ı Basri'nin yanına gelen bir bedevi ona sabrın ne olduğunu sordu. Hasan-ı Basri de sabır iki çeşittir. Biri bela ve musibet içinde gösterilen sabır, diğeri Hak Teâlâ'nın bizi nehyettiği şeylere karşı gösterilen sabır diyerek sabrın ne olduğu hakkıyla Bedevi'ye izahta bulundu. Bunun üzerine Bedevi, senden daha zahid ve daha sabırlı birini görmedim dedi. Hasan-ı Basri ona, ey Bedevi, benim bütün zühdüm dünyaya meyil şeklinde, sabrım ise yakınma tarzındadır. Buna zühd ve sabır mı denir dedi. Bedevi, bu sözün manasını açıklamalısın. Zira itikadım alt üst olmuştur deyince Hasan-ı Basri anlattı. Benim belada veya taatta göstermiş olduğum sabır, cehennem ateşinden korktuğumu ifade eder. Bu ise yakınmanın ta kendisidir. Dünyadaki zühdüm de ahirete rağbetin ifadesidir. Bu da bir nasip ve karşılık talep etmenin ta kendisidir. Hasan-ı Basri sözüne devamla dedi ki, o kimsenin sabrı kavidir ki, sabrım sırf hak için olsun diye kendi nasibini ortadan kaldırmıştır. Gösterdiği sabır kendi bedenini cehennemden emin kılmak için değildir. Zühdü de kendini cennete ulaştırmak için değil, sadece hak içindir ve ihlasın alameti de bundan ibarettir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.